Herkese merhaba. A bir seviyesi İngilizce öğrenme videosuna hoş geldiniz. Bu video serisinde A bir seviyesinde kelime ve dil bilgisi öğretiyorum. Bu derste İngilizce'de bazı greetings kalıplarını öğreneceksiniz. Bu videolarda İngilizce mavi, Türkçe beyaz renkle gösterilmiştir. Hadi başlayalım. Lesson one. Lesson one. Birinci ders. Good day. İyi günler. Siz de tekrarlayın. Good day. İyi günler. Hi. Selam. Hi. Selam. Hello. Merhaba. Hello. Merhaba. Good morning. Günaydın. Good morning. Günaydın. Good evening. İyi akşamlar. Good evening. İyi akşamlar. Good night. İyi geceler. Good night. İyi geceler. How are you? Nasılsın? How are you? Nasılsın? I'm fine. Thank you. İyiyim. Teşekkür ederim. I'm fine. Thank you. İyiyim. Teşekkür ederim. What's up? Ne haber? What's up? Ne haber? How is it going? Nasıl gidiyor? How is it going? Nasıl gidiyor? Long time no see. Seni uzun zamandır görmedim. Long time no see. Seni uzun zamandır görmedim. Nice to see you. Seni görmek güzel. Nice to see you. Seni görmek güzel. How do you do? Nasılsınız? Resmi ilk tanışma. How do you do? Nasılsınız? Resmi ilk tanışma. Pleased to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. Pleased to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. It's a pleasure to meet you. Sizinle tanışmak bir zevk. It's a pleasure to meet you. Sizinle tanışmak bir zevk. How have you been? Nasıldınız uzun süre sonra? How have you been? Nasıldınız uzun süre sonra? Devam etme için takip edin. Bye bye.